Evet arkadaşlar, Durmazlar kanalından herkese merhabalar. Bugün yine bir yerdeyiz. Bu yerin ismini vermek istemiyorum sizlere. Ve bayağı terk edilmiş yerler var. Orayı gezmeyi planlıyoruz. Ve tabii ki de dediğimiz gibi kameraman Ziya, arkanızda bir şey var. Yani bir arkaya dönün beyler. Arkanızda bir şey var. Terk edilmiş bir yerdeyiz. Yerin ismini vermek istemiyorum. Gezeceğiz ve göreceğiz. Birkaç ev var. Ve bu evleri size göstermek istiyoruz. Daha önceden tabii ki videolar biraz duraklandı ve e, bu videoların duraklaması sebebi yerleri bulamıyoruz. Çok nadir yerler geliyor ve gelen yerlerde sıkıntılı oluyor. Yani çekemiyoruz. Yanlış yamalak yerler oluyor. Hani ilerleyip göreceğiz. Burasını söylemek istemiyorum. Yolun kenarı ama yerini söylemek istemiyorum. Bayağı böyle ev var. İzleyelim görelim diyorum. Devam ediyoruz. Bayağıdan beri zaten video atmıyoruz. Buradan yol var herhalde. Şuraya doğru çıkalım bir. Yani videomuzun da atmamızın tek sebebi yeri bulamıyoruz tam manasıyla. Buradan yol var ya. Bu yol nereye gidiyor ben? Normalde şu incir ağacı değil değil mi? Değil.
İncir ağacı değil.
Şuraya girelim mi? Sen bana şeyin ışığını versene.
Evin içinde ağaç çıkmış resmen.
Bu normal şey ya. Üstü yok zaten bu. Dön geri. Burada bir şey yok. Bir aşağıya tekrar bir geçelim. Şunun içine de bakayım bir.
Bunun girişi öbür taraftan değil mi?
Bir de oraya bakalım.
Bir öbür taraftan girelim.
Bunun giriş acaba çıkışı var mı?
Buradan çıkarız yine.
Nasıl çıkacağım? Çok yüksek burası.
Yok be, çıkarız.
Çıkabilir misin ay?
Vardır çıkışı ve öbür tarafta var ya. Geldiğimiz yerde.
Dur o zaman oradan çıkışı varsa oradan girelim. Oradan macera yaşanır.
Tamam, oradan girelim.
Buradan mı? Değil, bu ağaç nasıl çıkmış lan buraya?
Anasını be. Bakın.
Buradan geçemeyiz abi.
Işıkları çıkalım. Okul, ha, yok. Pardon, kapandı. Normal burası tuvaletler.
Burası tuvalet.
Üst kata çıkıyor mu? Kafalarınıza dikkat edin. Keşke ışık yerine Sunay şey yapsaydık. Onu alma, alacağım dedim. Bundan alsaydık daha mantıklıydı. Şimdi bir aşağı inelim. Bu tarz bir şu kaldı. Alanı güzelmiş ha. Ya zaten şöyle söyleyeyim, biz bunu, buraya illa hani bir olay yaşayacağız ya da bir şey göreceğiz diye gelmedik. Normal videomuzu çekelim, bakalım ve hani görelim neler var neler yok diye. Tabii Durmazlar kanalı olarak her zaman biz varız. Sadece video gelmemesinin tek sebebi yeri bulamadığımız için ya da yerler bulamadığımız için ve e, çekeceğimiz bir video olmadığı için bizler de kanala video atmadık. Ama bundan sonra büyük ihtimal biraz hızlandırmayı planlıyoruz. Eğer olursa video olaraktan ve e, yer bulabilirsek hızlandırmayı planlıyoruz. Hani bakalım, dediğim gibi hani Bildiğiniz yerler vardır. Hani Durmazlar Official üzerinden, Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz bana. Zaten YouTube'un banner e, sayfasında direkt Instagram hesabım çıkıyor. Yani oraya tıklayaraktan da D M üzerinden mesaj bekliyorum sizden. Çünkü bazı arkadaşlar şey diyor. Abi seviliyorsun. Hani okey seviliyoruz. Ama e, hani video gelmediği için biz kendimizi biraz kötü hissediyoruz. Diğer türlü video gelse, çekilecek bir şey olsa biz zaten çekmeye hazırız. Artık hani hem Ziya var hem Sunay var. İlk kamerayla artık profesyonel bir şekilde çekim sağlayacağımıza inanıyorum. Ama yeter ki yer olsun ve çekilecek bir yer olsun. Ha benim bu videolardan korkum yok zaten. Ha fark ettiyseniz bütün videolarıma rastgele giriyorum ve ne yaşayacaksam onu görüyorum. Ha önüme ne çıkar bilmiyorum ama bakıyorum sadece. O yüzden hani bunu bence saydam bir şekilde paylaştığım için hani en azından izletmenizi ve paylaşmanızı tavsiye ederim benim açımdan söylemek gerekirse. Şimdi aşağıya geçelim biz. Aşağıdaki evler zaten sıra sıra ve bayağı sıklar. Aynı şekilde demin geçtik mesela. Demin mesela geçtik. Ee, ağaç görmüşsünüzdür zaten. Ağaç kendi kendine yıkılmış. Kocaman ağaç. Belli bir süreden sonra zaten kendi otomatik hayata başladığı için kökten salma yapmış ama demek ki bayağıdan beri burası var. Şimdi biz buradan geldik, buradan geldik. Şimdi dışarı çıkalım. Tabii dediğim gibi hani yoldan da araba sesleri geliyor. Yola yakın. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Anasını ödüm koptu.
Amına koyayım.
Şurada insan sandım yolda. Siyah ne? Ha, olabilir, insan da olabilir. Hani illa bir şey olacak değil. Burada içkiciler geliyor. Hani bildiğim kadarıyla normalde içki içmeye geliyorlar. Okulun içinde içiyor adam mecburen. Dışarıda içmiyor da burada içiyor. Işık süzmesi de yapabilir ya. Buradan burası var diye biliyorum. Bak her fark ettiyseniz zaten videonun mecbur fark edeceğiz. Onun ışığı son mu?
Evet.
Heh. Ee, tamam tamam.
Bak.
Hani normalde fark ettiyseniz zaten hep girdiğimiz yerlere incir ağacı vardı. Bunlar büyük ihtimal incir ağacı. Oo, burası direkt şeye çıkıyor. Üst tarafa çıkıyor. Bence buraya girersek buraya bir saniye. Buraya, burası zaten normal okul. Şimdi şeyin orada olduğu için, yolun orada olduğu için dikkat çekmek istemem. Bir daha jandarma ile polis uğraşmak istemiyorum.
Ama gel Bodrum kapına girelim. Bak bunlar cidden incir ağacı. Buradan geçiyoruz ya. Besmele çekmezseniz unutmazsanız sevinirim. Çünkü bunlar hep sıkıntılı işte. Bunlar. Bunlardan bir şey yok. Bunlar çıkıyor. Ağaca beraber inmiyor burada. Çünkü dediğim gibi ha, incir ağaçları sıkıntı olur. Bu normal ha, bu cidden şey muhabbeti değil. Gerçek muhabbet size diyorum. İncir ağaçları sıkıntı olur yani.
Aynen.
Ben şimdi bunu kapatıyorum. Siz gelin ben de.
Sol.
Yok yok sola girmeyeceğim. Aşağıya geçeceğim ben. Çözüyorum, bana mı öyle sesler geliyor? Köpek avlıyor da.
Evet.
O net de. İnsan konuşuyormuş gibi böyle. Aa bak bu cidden ha, şaka geçmemişsin de şu an. Ciddi söylüyorum. Oğlum orada
Ne var orada? Gördün mü sen?
ışık yok ki amına koyayım ya. Bir şey var bak.
Aynen. Bir şey var aynen, kapkara.
Bak.
Kameraya da gösteremiyorum. Gözükmüyor.
Işığım yetersiz kalıyor. Dur bakayım. Gel gel. Allah belamı versin bir şey var ama hakikaten ha.
Vallahi bir şey var usta.
<laughs> Bak. Dur dur. Ne? Dur dur. Tamam. Dolayı gözüm aldı mı?
Dur dur. Dur abi. Ya şurada bir şey var büyük ihtimal. Bak. Ya dem nasıl tarif edeyim ki? Ya ışık yetersiz kalıyor. Ya sana yemin olsun bana mı öyle geliyor? Bir şey var sanki hala ya.
Dur dur var, var be.
Var be var harbi bir şey var.
Bak bak.
Aynen.
Bak. Bak şu an beyaz bak. Hala belli bak.
Aynen.
Yaksana şunu şey. Ya gel ağaç herhalde ya.
Burayı
Dur.
Yok be. Yaklaşmıyor ya. Işıktan büyük ihtimal öyle.
Te, te, te.
Bak.
Ben bunu öte gitmem.
Ciddi misin? Vallahi.
kalbim hızlandı.
Bana öyle mi geliyor? Oynuyor herhalde lan.
Yücel abi.
Saat gece iki amına koyayım. Kalkın insana.
Şşş.
Bak tamam. Tamam. Burası normal girmiyor bence ya. Okey. Çok şey var lan. Sanki bütün işleri buraya toplamışlar.
Oh.
Ne oldu lan? Yarasa. <laughs>
Yarasa yalnız bu sırada insanın suratına yapışıyor.
Evet. Aa bu.
Buradan öte gitmeyelim abi.
Aa, aynen. Şuraya bakacağım ya. Çok korktum bu. Oğlum biri mi yapıyor lan bu? Lan kapı. Kapıymış. Şunu yapan birisi sandım.
Ben normal cam kırıkları dolu. Yerler bile. Aşağıda doğru geçelim. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bana mı dank geliyor lan bunlar? Yemin olsun. Bak kapıdan çıktım bak. Hani videoyu boş verdim şu an, videoyu varsayıyorum. Kapıdan çıktım. Bir şey geçti buradan. Ya ya da ışıktan dolayı da olabilir. Şöyle diyelim. Yerler bile ıslak. Yansın yapayım. Çok araba sesi var. Anlaşılmıyor ki. Anlaşılıyor. Ama anlaşılıyor ses gelmiyor. Anam yaman kovalıyor.
Hadi.
Siktir var ya. Korktum bildim mi? Şunu insan sandım bir anda.
Burada bence yaşamışlar.
Ya yaşanmışlardan ziyade şey, eskiciler gelmiş buraya.
Balici bir şey. Evet.
Büyük ihtimal.
Uf, ya.
Şurada bir kapanış yapalım. Arkasından devam edelim tabii. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz Durmazlar olarak da geldik, gördük, baktık, inceledik. Ve hani illa bir şey olacak diye bir şey değil. Sadece terk edilmiş. Bir de şişmanladığım için kilo aldım. Biraz yoruldum. İlla bir şey yaşayacağız anlamına gelmiyor. İlla bir şeyle karşılaşacağız bir anlamına gelmiyor. Yol, kenarımızda, yanımızda yol olarak da E beş yolu var. Ayrıca tabii E beş yolunun yanında biraz da araba sesleri var. Belki tam manasıyla ses alamadık ama siz yani kulaklıkla dinliyorsanız zaten ses alabileceğinizi düşünüyorum. Hani yine yorumlarda sizin cevaplarınızı bekliyorum. Ayrıyetten de YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili gönül dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Hani elimizden geldiği kadar çabalamaya çalışıyoruz, yaşatmaya çalışıyoruz, görmeye çalışıyoruz. Bir de videolarımıza yorum atıp beğenip hani beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu paylaşımlar ve yorumlar bizim için her zaman kıymetlidir. Ve dediğimiz gibi eğer biz izlenirsek ve izletirseniz başka yer olur, bir başka yer olur. Hani elbet çoğalacağına inanıyorum. Ha, bazı videolarımız illa paranormal olaraktan geçmeyecek. Farklı videolara yer alacağız. Ama dediğimiz gibi hani eğer sizler beğenip paylaşırsanız, yorum atarsanız, izletir ve paylaşırsanız da hani bize destek amaçlı olacak. Hani desteklerinizi esirgemeyin istiyorum. Çünkü her desteğin bir karşılığı vardır. Biz de o karşılığı size vermek için varız. Ve eğer bu karşılığı görürse zaten hani gezebildiğimiz yerlere kadar gezeceğiz. Elimizde var. Yok değil. Gezilecek yerler var ama bizim için çok uzak ve e, maddiyet konusundan da bize biraz e, pahalıya patlıyor. O yüzden hani desteklerinizi bekliyorum. İzlemede kalın. Durmaz Ailesi sizlerle beraber.